Batı'yla diyalog süreci İran'da sert tartışmalara yol açıyor. Nükleer başlıkla takılabilen balistik füze denemesi ülke içerisindeki tartışmaların fitilini yeniden ateşledi. Geçtiğimiz hafta ılımlılar olarak bilinen grubun önemli isimlerinden eski devlet başkanı Haşimi Rafsancani'nin gelecek füzelerin değil diyaloğun olacak şeklindeki sözlerine misliyle karşılık dini lider Ali Hamaney'den geldi. Hamaney sözlerinin adresini tam bulacağı şekilde benzeri ifadeler kullanmayı seçti ve füzeler İran'ın geleceğinde önemli rol oynayacak. Bunun aksini söyleyenler ya cahil ya haindir dedi.
Agreement.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon ise Güvenlik Konseyi'ni göreve çağırdı.
So it is true that that has caused alarm.
Anlaşmaya imza atan İranlılar şimdi ise balistik füze fırlatıyor. Bunun alarm verdirdiği ve endişeye yol açtığı doğru. Hangi önlemlerin alınacağına, ne tür yaptırımların uygulanacağına karar vermekse Güvenlik Konseyi'ne düşüyor. İran Devrim Muhafızları'nın füze denemesi Batı'da varılan anlaşmanın ihlali olarak değerlendirilerek tepki görmüştü. Güvenlik Konseyi'nin daimi üyelerinden Rusya ise bu denemenin ihlal teşkil etmediğini ve yaptırıma gerek olmadığını savunuyor.